Evet arkadaşlar, bu dersimizde yoğun trafikte, bu defa ben kullanıyorum tabii arabayı. Yoğun trafikte ve sert akan bir trafikte şerit değişimlerine, şerit değişimlerinden önce ne yapılması gerektiğini izah edeceğim. Çünkü trafik açıkken yoğun oluşuna nispeten, yani yoğun trafiğe nispeten açık trafiğin tehlikeleri ve riskleri daha fazladır. Bu risklerden nasıl korunuruz? Bu risklerden nasıl kendimizi emniyete alabiliriz? Bununla alakalı bir ders yapacağım. Yapılması gereken şey birçok keresinde de izah ettiğim gibi öncelikle trafiğin diğer unsurlarını, yani diğer sürücüleri ikaz etmektir. İkazın ardından gereken manevrayı ve işlemi yapmak gerekir. Aslına bakarsanız ikazın ardından da kontrollerinizi yapmanız, kontrollerin ardından diğer işleme geçmeniz gerekir. Ben şimdi önümde bir kamyon seyrediyor. Önümdeki araç da yavaşlıyor, dikkat ediyorsanız. Ben artık sola geçmek istediğimi ifade edeceğim ve sol sinyalimi verdim. Ve sol aynamı artık kontrol ediyorum. Kısaca baktım. Hayır, müsait değil ama herkes biliyor artık benim oraya geçmek istediğimi. Müsait değil ve ben önüme döndüm yeniden. Gördüğünüz gibi şu an beni de görüyorsunuz. Yanımdan müsait olmayan araçlar geçtikten sonra tekrar baktım. Yine müsait değil. Ve artık bir kere daha baktım. Yanımdan geçti müsait olmayan araç. Müsait ve girdim artık. Ve sinyalimi de girişi yaptıktan sonra kapattım. Şimdi tekrar bize engel olan o unsuru, yani ağır giden aracı geçtikten sonra tekrar önceden sinyalimi verdim ve sağ aynamı kontrol ettim yine de. O aracı geçtim ama araya bir araç daha girebilir. Yahut o araç hızlanabilir. Bilemeyiz. Kontrolümü yaptım ve tekrar bir önceki şeridime dahil oldum ve devam ettim. Sinyali vermiş olmanız gireceksiniz manasına gelmez. Yani o size bir öncelik ya da bir üstünlük sağlamaz. Sinyal sadece uyarıdır arkadaşlar. Sinyali verdikten sonra artık etrafınızdaki diğer unsurları, arkanızdaki, önünüzdeki, sağınızdaki, solunuzdaki diğer unsurları uyarmış olursunuz. Ben girmek istiyorum demiş olursunuz. Sadece budur sinyal. Ama sadece budur derken çok önemlidir. Ardından o bölgeyi, gireceğiniz bölgeyi kontrol edersiniz. Müsaitse de değilse de artık önünüze bakarsınız. Müsaitse önünüze dönüp giriş yaparsınız. Müsait değilse tekrar önünüze bakar. Müsait olmayan unsur o bölgeden geçerken tekrar kısaca bakarsınız. Yine müsaitse girersiniz, değilse yine önünüze bakarsınız. Yani sürekli aynaya Bakarak araç kullanmazsınız. Uzatmazsınız yani bakışı çok fazla. Sadece alacağınızı alır ve önünüze dönersiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu tip yollarda, yani çok geçişli, yani çok şeritli yollarda geçişler öncesinde muhakkak sinyal vermeli. O bölgeyi kontrol etmeli. Kısa kısa ve net kontrol etmeli yalnız. Uzun uzun değil. Ve ardından geçiş sağlamalısınız. Yani bu noktalarda birçok arkadaş ben çabuk geçemiyorum, hemen geçemiyorum, bir an önce geçemiyorum ve bazen geçmem ve girmem gereken yerleri kaçırıyorum diyor. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, aynadan genel gelen sorular şu: aynadan gelen aracın mesafesini anlayamıyorum diyor arkadaşlarım bazıları. Birincisi, arkanızdaki aracın tam arkanızdaki şeritte mi yoksa geçmek istediğiniz şeritte mi olduğunu öncelikle öğrenmeniz ve bilmeniz gerekir. Bunda da çok fazla sorun yaşanılıyor. Yani yeni başlayan arkadaşlar için. Onunla ilgili net bir video çekmiştim geçen hafta. Ama tekrar söyleyeyim. Arkanızda sol aynanıza bakıyorsanız yanınızdaki çizginin solundaysa girmek istediğiniz şerittedir. Çizginin sağ tarafındaysa sizin bulunduğunuz şerittedir ve geçebilirsiniz manasına gelir. Sağ içinde aynısı. Sağ aynaya baktığınızda yanınızdaki çizginin sağındaysa girmek istediğiniz şerittedir. Dikkatli olun. Ama çizginin sol tarafındaysa sizin bulunduğunuz şerittedir. Bir. İkincisi, en basit yöntemlerden biri, arkanızdaki aracın mesafesini çok sağlıklı alamazsınız arkadaşlar. Çünkü aynalar cisimleri gösterdiği gibi, yani mesafeleri, araçların mesafeleri aynaların gösterdiği mesafede değildir. Aslında daha yakındırlar. Siz daha uzak görürsünüz. Ama şu vardır. Arkanızda gördüğünüz araç aynada ne kadar küçükse o kadar uzaktır. Ne kadar büyükse de o kadar yakındır arkadaşlar. Dolayısıyla arkanızda gördüğünüz araçların boyutlarına dikkat edin. Aynadaki boyutlarına. Yani küçük mü büyük mü görünüyor size? Küçük görünüyorsa bilin ki uzaktadır. Büyük görünüyorsa aynada bilin ki yakındadır. Bu da bir yani etkendir. Bu da bir aslında ölçülendirmedir, değerlendirmedir. Dolayısıyla bu şekilde de arkanızdaki aracın uzaklığını anlarsınız size. Bu ikisini anladıktan sonra, dolayısıyla ikisini anladınız. Artık geriye ne kalıyor? Sinyal vermek ve orayı kontrol etmekti, değil mi? Sinyali verdiniz, kontrolü yaptınız. Son olarak geçmek istediğiniz şeride, bakın ben şu an çizgi sağa girmek istiyorum. Sinyalimi verdim, çizgiye de yakınım ve rahatça geçtim. Direksiyonunuzu çok fazla kırmadan.
Çok fazla direksiyon kırmadan girmek istediğiniz şeride dahil olursunuz. Hepsini birden toparlayacak olursak aslında sıralama şudur. Sinyal ver. 1. Muhakkak sinyal ver. Ne zaman? Önceden niyet ettiğinde, girmek istediğinde, sen girmek istediğin anda onlar bilemezler. Benim bir yere geçmek istediğimi ilk ben bilirim. Bunu ama aynı anda diğer sürücülere ilan etmem lazım. 2. Kontroller. Kontrolleri de kendi içinde böldük. 1. Dedik ki araç arkamızda mı yoksa gireceğimiz şeritte mi? Yani araç olarak tam arkamızdaki şeritte mi yoksa gireceğimiz şeritte mi? Bu şekilde A ve B demiştik. B kısmı da şu. Aracın bize mesafesi, uzaklığı. Bunu da yaptıktan sonra üçüncü olarak çizgiye yakın dururuz. Artık çizgiye yakın bir şekilde hatta bu kontrolleri yaparız. Müsaitse artık burnumuzu çok hafif o yöne doğru direksiyonumuzu kırdığımızda zaten arkanızdaki araç sizin sinyalinizden bir ve aynı zamanda sinyalle birlikte sizin yakın olmanızdan dolayı size muhakkak öncelik tanıyacaktır. Birçoğu tanır ve tanıyacaktır arkadaşlar. Şimdi bir kavşaktayız. Kavşağa hazır gelmişken kavşağa giren araçların kavşağın içindeki araçlara yol vermesi mecburidir arkadaşlar. Yol vermezseniz ne olur? Tabii ki de herhangi bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Az önce ben kavşağa dahil olmuştum. Şu an ben kavşaktayım. Yani sağımdan gelen araçların bana müsaade etmesi gerekir. Düz geldikleri için Türkiye'de çok yanlış bilinen ve yanlış uygulanan bir sistem bu. Yani kavşağa dahil olan araçlar genellikle düz bir şekilde geldiği için önceliğin kendine ait olduğunu zanneder ama ne olur bir kavşağa dahil olmadan önce kavşak öncesindeki işaretlere dikkat edin. Bir bakın. Çünkü size yol ver ibaresi vardır. Yol ver tabelası vardır. Bu tabela öncesinde de lütfen dikkatli olun ve hızınızı azaltın, yumuşatın. Sağ tarafta görüyorsunuz 30 ışık, trafik ışığı levhası vardı. Ben inanın daha oraya girerken biraz da dönüşlü bir yerde. Ben ışık olduğunu bilmiyordum ama o levhadan burada bir trafik ışığı olduğunu ve yaklaşmadan önce yavaşlamam gerektiğini fark ettim. Birkaç videomda anlatmıştım ama bir kere daha anlatmış olayım. Arkadaşlar bu 30 yeşil yansa bile 30'la yaklaşın diyor. Yani yeşil bile olsa 30'la mı gitmeliyim? Evet, zaten yeşilde 30'la devam etmelisiniz. Çünkü her trafik ışığı hemen hemen tam anlamıyla bir kavşağı ifade eder ki her kavşağa yaklaşmadan önce kontrollü ya da kontrolsüz. Bu ışık olan yerlere kontrollü kavşak, ışık olmayan yerlere kontrolsüz kavşak diyoruz. Hiç fark etmez. Bir kavşak kontrollü yahut da kontrolsüz. Burada önemli olan kavşağın kontrollü ya da kontrolsüz oluşu değil, Sizin <clears throat> kavşaklar öncesi hızınızı azaltmanız gerektiğinin önemini size anlatır o tabelalar. Yani siz her halükarda kontrollü ya da kontrolsüz bir kavşağa yaklaşmadan önce hızınızı muhakkak düşürmesiniz, yeşil yansa bile. İyi dersler diliyorum arkadaşlar. Videoları lütfen likelayın, paylaşın. Sonra sonra söylemeye başladım ama kanalı da önerin ki sesimiz daha fazla, daha gür çıksın. Daha fazla insana yardımcı olmuş olalım.